Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını size soracağım. Ekrem İmamoğlu diyor ki otuz beş yıl sonra diplomamı iptal ettirmek istiyorlar.
Evet.
Öyle aceleleri var, aceleleri var ki savcılık işleri hızlandır diye ikinci kez yazı yazmış. Üniversite beş yıl önce karar vermiş, davanın Ankara'daki savcısı Ekrem karşıma çıkmasın diyor. C H P'nin adayını da kendi belirleyecek. C H P'de milyonlarca Ekrem var, bunu bilmiyor. Davanın asıl savcısı Ankara'da, yirmi üç Mart'tan önce diploma iptal edilsin istiyor.
Şimdi arkadaş, Ekrem Bey diyor ki otuz beş yıl önce işlenen bir cinayet ortaya çıktığında bir şey yapılmıyor mu?
Buyurun.
Ya bu bir soruşturma yani bundan bu kadar iktidarı mal etmenin, ben diplomamı iptal etmeye çalışıyor. Hayır. Bak ben şunu söylüyorum. Ekrem İmamoğlu bu yatay geçişi yaparken on sekiz on dokuz yaşında birisiydi. Siyasetçi değildi.
Evet.
Aklında Cumhurbaşkanı adayı olma gibi bir düşüncesi de yoktu. Yani bunları bilmiyordu. Hani Candaş Tolga Işık'ın programında çelişkili soruyu soruyor. Diyor ki siz maddi durumunuzun çok iyi olmadığınızı söylüyorsunuz. Oradan buraya devlet üniversitesine geldiğinizi söylüyorsunuz. Orada işte babam şöyleydi, babam çağırdı, ben çalıştım falan diyor. Ya o dönemde böyle bir şey yok gündemde. Ekrem İmamoğlu'nun aklında belki siyaset de yok. Dolayısıyla o geçmişte olan bir bu geçiş sürecinde iktidarın gelip de aman Ekrem gelsin on sekiz yaşında bir gelsin sonra Cumhurbaşkanı adayı olsun biz de onun defterini dürelim diye bir düşünce yok. Bir kere onu söyleyeyim. İki, öyle aceleler var ki savcılık işleri hızlandır diye ikinci kez yazı yazmış.
Evet.
Bak ben az önce görüştüm. Resmi olarak söyledim. Dedim ki bu işi savsaklayanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlatıyor pazartesi gününden itibaren. Yani bu işle ilgili diploma, diploma ile ilgili bilgileri savsaklayanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı pazartesi günü resen soruşturma başlatıyor bilgilerine. Diyor ki üniversite beş yıl önce karar vermiş davanın Ankara'daki savcısı Ekrem karşıma çıkmasın diyor.
O beş yıl önce dediği Şaban Sevinç'in okuduğu belgeler.
Bak, C H P'nin adayını da kendi belirleyecek Cumhuriyet Başsavcısı.
Paylaştığı belgeler.
Bu ayıp bir şey. Yani C H P'nin adayını niye belirlesin yani? C H P'nin adayını da belirliyor Ekrem İmamoğlu. C H P'nin genel başkanını da Ekrem İmamoğlu belirliyor. C H P'nin delegelerini de Ekrem İmamoğlu belirliyor. C H P'nin ilçe ve il belediye başkanlarını da Ekrem İmamoğlu belirliyor.